Şu şey oluyor ya hani öldükçe daha da sinirlenip daha da ölmek.
Evet.
Resmen o yani şu anda. Merdivenden inerken adamı görmemişim.
Mavi.
Efendim. Geliyorum.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Düşman drone'u var.
Öldür o zaman.
Oğlum dışarıda. İçeride değil ki.
Op 4 has located a bomb.
Şaka yapıyorum.
Be ready for assault.
Millet patır patır bomba buluyor.
İçeri girdi. Hayır drone vursanız da bir işe yarasanız.
10 seconds to insertion.
Hiç işte.
Ben size demedim beyler, siz alınmayın.
5 seconds.
Tamam okey.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Virüs.
Bak.
Git şu kapıya şey at. Duvar at.
Aa pusula da varmış lan aşağıda. <laughs> Yukarıda var.
Buradan giren var. Beni ara. Ara. Ara ara bulacaksın. Yukarı kaçtı.
Ya bombaya doğru da koşmazsın.
Yeter ama ya. Harbiden yeter. Kimseyi öldüremiyorum. Bu adam nasıl bana burada beni burada arıyor ya? Çok da güzel.
Çok canım sıkıldı. Bir dakika ya. Of. Şu lup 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 şeyleri hiç sevmiyorum ya.
Levele bakmıyor kardeş.
Nerede beyler gördüğünüz var mı?
Ben arıyorum. İkisi de burada şu an. Öldüm. İkisi de üstte kanki. Biri aşağı, ikisi de aşağı bakıyor. Biri aşağı, diğeri ileri gitti.
Geldi.
Aşağı iniyor bir tane.
Enes geliyor.
İkisi de aşağı gidiyor.
Görüyor musun Enes?
O da geliyor, o da geliyor.
İki kişiler. Bomba attı ama çok beceriksiz.
<laughs> Daha ne oğlum, mis gibi attı işte. Bakıyor şu an, bakıyor. Aa shit.
Op 4, last stop standing.
Bir geliyor geliyor, dikkat.
Bir tane daha geliyor.
Çıktı çıktı çıktı.
Aynı yerde mi?
Bekle bekle. Vakti oyna, vakti oyna. Bekle. Süreye oyna.
Evet.
Yavaş yavaş bakıyor o da. O da bakıyor, bekle. Bekle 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 bekle. Sakin. Geliyor geliyor geliyor. İndi indi bombanın arkasında.
Bombanın arkasında. Baya çapraz yapıyor. Helal lan.
Tertemiz be.
Helal olsun bana.
Hadi lan oradan. Hiç söylemesek.
Hiç.
Güzel güzel, çok temizdi. Çok temiz.
Bu dikemi indirdim. Ve çok şenmişim crack'ten.
Hayvan gibi rushlayacağım ben ya. Aa, çok güzeller.
Bir dakika bir dakika, bunu YouTube açacağız değil mi? Biz kesinlikle crack kullanmıyoruz. Orijinal.
Hem zaten bendeki mi yarısı çalışıyor kardeşim. Düzgün bekleyemiyorsun.
Adamın sesi kesildi yalan söylerken. Aa, bu kadar yalana
Ben sanırım kandırıyorum bunları yukarı gelsinler diye. Okey.
10 seconds remaining.
Bombayı bulamadılar değil mi?
5 seconds and counting.
bilmiyorum.
Sanmıyorum. Bak.
Güzel.
Bomb location secure.
Oy, geliyorlar.
Nereden?
Aa, senin kalkan koyduğun yerde.
Ben niye görmüyorum?
Kırdılar orayı. Ateş ediyorlar. Şu an etmiyorlar da. Aha ediyorlar.
Şeyden. Şuradan bir yerden geliyorlar galiba.
Sanırım üstteler.
Nerede la bunlar?
Nereye kurdular ya?
Op 4 found a bomb. You must defend it.
A'dalar.
A'yı buldular. A'da adam var.
Nereye kırıyor bunlar ya?
Şurada.
Nerede?
İşaretlediğim yerde köşede.
Tamam. Başka yok değil mi?
Şimdilik yok. Bir daha bakayım, bekle.
Şu an başka gözükmüyor.
Tamam.
Hazır ol. Gir dediğimde gir, tamam mı? Gir, önüne çıkacak. Adam. Dikkatini dağıttım.
Helal.
Üstten girmişler Melih. Dikkat et.
Evet gördüm.
Bekle şimdi sıfır. Boş.
Tamam.
Nerede oğlum bunlar ya?
Kaç kişi kaldılar? 3 mü? 2 mi?
Bir tanesi kulede. Kulede.
Kule ne?
Glaz mı?
Aynen. Ya glaz değil ama kulede. İçeriye bakıyor.
Kuleye nereden gidebiliriz?
Kuleye biz gitmeyiz.
Gitme ya sal.
Oraya gidersen alırlar. Zaman oynayalım beyler. Bir dakika kaldı.
Öteki nerede acaba?
Ya ben bu G'ye basınca ne oluyor ya? Takip falan edebiliyor muyum ya? Bodrum'a iniyorum.
İn.
Drone bizim mi?
Kuledeki çıktı. Kuleden indi.
Gördüm. Kapıda. Kapıda.
Hangi kapıda?
Hangi kapı kardeşim ya?
Şey. Ya nasıl anlatacağım bilmiyorum.
Kaçıncı kat onu söyle.
Enes'in beklediği katta. A'ya giderkenki kapıda. A'ya giderkenki kapıda. Bak Enes orada işte. Dümdüz git orada.
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
Arkaya bak Enes. Şu sağa git. Bak şuradan vurdu beni.
Süreye oyna, süreye oyna.
Orada orada arkada arkada gördün mü?
Gördüm.
Geliyor. Geliyor lan.
A'ya
Süreye oyna, süreye oyna.
5 seconds. 1 Op 4 remaining.
Adam A'da. Oley.
Lan bitmiyor oyun.
Kurdu. Defuser kurdu.
Disable their defuser.
Bir kişi hadi. Bu şey yapın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika Alperen dur.
Rushlayın.
Located the defuser.
Burada.
Allah kahretmesin ya. Çömeliyordur diye aşağı ateş ettim. Canı 25 falan.
Öldü zaten.
Öldürdü.
Ben göremiyorum tabii.
Helal.
Ulan ya çömeliyordur diye aşağı ateş ettim. Ayaktaymış, karnına sıkmak.
Temizdi.
Bayağı iyi evet.
Yani fena değildi.
Locate a bomb.
Yukarıdalar.
Peki kırılıyor mu? Kalkan kırılıyor mu? Önemli olan o.
Kırılmıyor olması lazım. Kim lan bu?
<laughs> Buraya
Oy.
bence de o.
Tıt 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 tıt.
Your drone has found a bomb.
Beyler çok temizsiniz.
Tabii kardeşim.
Be advised your drone has
Oo, 5 kişi var orada.
Evet, ben içerideyim bu arada.
<laughs>
<laughs>
Alperen sakın ama ha.
10 seconds before insertion.
Çaktırma.
5 seconds to go.
Ne ne yapıyor?
Proceed to bomb zone and defuse it.
Kanki geziniyorum.
Ben bunu nasıl açıyorum? G'ye basınca ne oluyor?
5. 5'e basacaksın drone açmak için.
Şimşeklenince ne oluyor?
Bilmiyorum.
Enes buraya gel, buraya Enes. Enes. Enes beni takip et. Ha, adamda da drone varmış.
Burayı patlatıyor muyum?
Aa şu an boş.
Aynen.
Girdim ben A'ya.
Geri geri git.
Gel gel. Gel gel. Ben öldüm.
The defuser has been secured.
Alperen gitme.
Burada bir kişi var.
Demogay bizden mi? Aa, beni öldürdü lan şerefsiz.
Alperen bakıyoruz. Yusuf kimde lan?
Ben bunu reportluyorum.
Yukarıda bir adam var.
Bunu nasıl reportlayabilirim Alperen? Griefing ne demek?
Online and active.
Bekle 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 bekle.
Hop.
Geliyor ikisi de.
Aha biri öldü. <laughs> Alperen pardon.
Ya, ne diyeyim artık? <laughs> Şaka şaka.
Hadi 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 göster kendini.
Oğlum resmen benim öldürdüğüm adamı öldürmek için bana sıkmışsın ya. Bak şimdi bu sinirlendirdi beni.
Sattım.
Adamı düşürdüm, ateş ediyorum, sen gidip karşıdakini vursana.
Sattım.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Hepsi geliyor, hepsi geliyor, hepsi geliyor. Hepsi.
Helal lan.
Nice be.
İşte bu ya.
Kanki
Mikrofona nasıl bağlanıyor?
Bu.
support'la ikinciyim bu arada. <laughs>
Demogay var ya oğlum, çok gıcık oldum ya.
Flawless victory. Nice. 3 asist. Enes sen ne yaptın ya? Her oyun 5 kill'in üzerinde alıyorsun artık.
Kardeşim el ısındı ya.